Geldik yüz yirmi üçüncü soruyu tekrar bir daha gözden geçirmeye. Analiz yapmak istedik. Analizimize göre bu sorular çember ve daire soruları aslında problemlerde ve şeyde çok geçer. Mantığını oturtmaya çalışacağız. A şey, elli beş metre bir dakika böyle başlıyor. Bu da bunun arkasından başlıyor. Şimdi şunu oturtmamız lazım Muhammed ilk başta. Hızlı olan eninde sonunda buna yetişecek.
Evet.
Yani metre bölü dakika, metre bölü dakika her ikisinde verdiği şey. Bir dakikada ne kadar yetişir ona bir bakalım. Bir dakikada elli beş eksi otuz beşten yirmi metre, her dakikada aradaki fark yirmi metreyi kapatır. İlk önce analizimiz bu olacak. Şunu da not olarak alalım. Bir dakikada yirmi metreyi kapatıyor. Şimdi geldik buraya. Açıya bir bakalım. Açımız yetmiş iki dereceymiş. O şurası yetmiş iki derece. Hemen şuradan geliyoruz. Bir çemberin çevresi üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceyi biz uzunluk olarak ne kadar vermişiz Muhammed? iki yüz metre vermiş.
yüz metre.
Yani üç yüz altmış metrelik bir çember iki yüz metreymiş. Doğru mu? Evet.
Doğru.
Şu açıyı vermiş bize.
yetmiş iki derece.
yetmiş iki derece kaçtır? Buradan baktığımızda sıfırlar gittiğinde içler dışlar x çarpı üç yüz altmış, yetmiş iki çarpı iki yüz, bir sıfır sıfır, otuz altı iki katı, iki katı x buradan kırk çıktı.
otuz altı ile yetmiş iki gitti.
Yani bu maviyle boyadığım yer kırk metre.
kırk metre.
Şimdi peki sarıyla boyadığım yer ne kadar?
yüz altmış.
Güzel. Burası da yüz altmış metre.
yirmi dakikada yirmi metre kapat, bir dakikada yirmi metre kapatıyorsa
Çok güzel. Bir dakikada yirmi metre kapatıyorsa yüz altmış, yüz altmış metreyi, öncelikle şu yüz altmış metreyi kaç dakikada kapatır?
sekiz dakikada.
sekiz katı sekiz dakikada kapatır.
Hı hı.
Buraya kadar da geldik mi?
Bu ilk turda yakaladı. İlk yakalayışı bu ama.
Tabii. Şimdi ilk yakalayışı bu. sekiz dakikada buraya geldi. Şimdi ee, kaç dakika sonra ikinci kez yakalar diye soruyor bize. Bir şey soracağım. sekiz dakikada Muhammed gene aynı hatayı yapıyoruz. Yaptın da. Bu amcam bir dakika sekiz dakikada buraya geldi. Bu ya bu da ilerledi.
Ama o da ilerledi hocam.
Ne kadar ilerledi?
Dakikada otuz beş metre gidiyor. sekiz dakika geçti.
sekiz dakika geçti.
sekiz dakikada, evet, sekiz beşin kırk, üç sekizin yirmi dört.
sekiz çarpı otuz beş yapacağız işte.
yirmi sekiz metre daha gitti mi bu?
Hı hı.
Şimdi o zaman sekiz dakikada geldi. Aynı anda devam ediyor. Bak şimdi çok güzel bir şey yakaladık. Soruda doğru gidiyorken birden aa bu da hareket ediyor dedik. Öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi şurada dikkat et. Bu tamamen yanlış bir kavram. Neden? Şimdi şöyle çemberi çizdim. Bu arkadaş çıktı. Devam ediyorlar. Ya bu buraya gelmiyor ki. yüz altmış metre aradaki ilk başlangıçtaki şu yüz altmış metreyi her dakikada kapatıyor. Yani bu adam bu devam ederken bu her yüz altmış metreyi kapatıyor. Aradaki mesafeyi sekiz dakikada kapatıyor. Şimdi anlaştık mı? Bir de anlatayım bak burayı.
Hayır. Bunu anlamadım hocam.
Bak bu. Bak şimdi. Çok basit bir soru soracağım. Başlangıçtaki aralarındaki aralarındaki e, şey ne kadar?
Mesafe. yüz altmış metre.
yüz altmış metre, yüz altmış metre değil mi?
Evet.
Şimdi bu amcam her dakikada yirmi metre kapatıyorsa bir dakikada yirmi metre. Nasıl mı? Ne demek yirmi metre kapatıyor? Şimdi ikimiz de aynı yola çıktık. Tamam mı? Şuradayız. Örnek veriyorum. Sen onla koşuyorsun. Ben yirmi ile koşuyorum. Aynı anda koşmaya başladık. Sen şurada başladın.
Evet.
elli metre önümde başladın. Sana dedim ki Muhammed, hadi yavrum sen elli metre git ileri. Soru. Dakikada elli metre koşuyorsun. Dakikada yirmi metre koşuyorum. Daha dakikada on metre koşuyorum ben. Bir soru soracağım sana. Ben şu aradaki farkı kaç dakikada kapatıyorum? elli metreyi iki buçuk dakikada kapatıyorum.
Hocam iki buçuk.
Peki kapatırken sen duruyor musun?
Hayır.
Şimdi iyi yakal.
Ben e, bir iki buçuk dakika sonra ben de işte yetmiş beş metrede olurum.
Şimdi dikkat bak, yetmiş beş metrede olursun. Süpersin. Peki yetmiş beş metreye geldin iki buçuk dakikada. Ben iki buçuk dakikada nereye geldim?
Siz de iki buçuk dakikada elli metreye geldiniz.
İki buçuk dakikada elli metreye geldim. Hı. Peki soru. Siz e, sen elli metredesin. İki buçuk dakikada buradasın. Bak burasını anlatırken hep nedense yirmi beşe düştü.
Fark yirmi beşe düştü hocam burada.
Peki, yüzüncü metrede seni mi yakalarım?
yüzüncü metrede beni yakalar mısınız? Yüzde mi yakalıyorsunuz?
Hesap et bakalım.
Yüzde mi yakalarım seni? Şimdi burayı oturttuğunda çok rahat yakalayacaksın. Bundan sonra bütün soruları aynı şekilde yakalayacaksın. Bir şurada ufacık bir hata yapıyoruz bak. O da ne? Arkadaşım, iki araç arasındaki iki kişi, iki koşucu, iki kaplumbağa ne dersen ne. Tamam mı? Bu soruyu hatta Özdemir bir seferinde şöyle sormuştu. Bir Akalabuk kaplumbağasıyla bir Türk kaplumbağası yarışıyor diye sormuştu. Tamam mı? Birisinin hızı şu kadar, birisinin hızı bu kadar diye. Önemli olan aramızda bir fark var. Bu yüz, örnek veriyorum, yüz metre fark. Ben bu farkı nasıl hızlı giderek kapatırım? Bu. Şimdi bak bu soruya dön. Şurada yüz altmış metre fark var ya. Eğer ikimizin de hızı elli beş olsaydı bu yüz altmış metrelik fark kapanır mıydı?
Kapanmayacaktı.
Tamam. Şimdi ama ben dakikada yirmi metre yaklaşıyorum. Bu yüz altmış metreden bak yüz altmış metreden her dakikada yirmi metre kapatıyorum aradaki farkı. yirmi metre burayı kapattığımda bu belki beş metre gitti, anladın mı? Belki on metre gittiğinde ben buraya geldim. Her dakika kapatıyorum ben bu farkı. Yani aradaki fark, ben gidiyorum.
Hı hı.
Hocam ben de ileri gittim. Hayır. Biz aradaki farkı kapatıyoruz. sekiz dakika sonunda biz bir noktada, örnek veriyorum, şuradaki C noktasında buluşuruz. Ben sekiz dakika sonra seni şu aradaki yüz altmış metrelik mesafeyi kapatmış, seninle burada buluşmuş olurum. Anlaştık mı?
Onu anladım.
Buraya. İlk buluşmamız o zaman kaçıncı dakikadadır? Soru oradan gel. sekizinci dakikadadır. Aradaki ilk farkı kapatışım benim budur. Peki ikinci buluşma bir iki yüz metre var mı? Dakikada yirmi metre gidiyorsam, bir dakikada yirmi metre gidiyorsam iki yüz metreyi on dakikada giderim. Dolayısıyla ben ikinci turu sekiz artı ondan on sekiz dakikada yakalarım. Şöyle anlatmak daha mantıklı, anlayacağın şekilde. Birazcık çağrışım yaptık. Muhammed bak. Hayırdır, nereye odaklandın?
Annem camı açıyorlar bir. Açamıyor gibi oldu. Ondan.
Şimdi şu aradaki mesafe yüz metre. Tamam mı? Bak şimdi daha net anlayacaksın. Şu aradaki mesafe yüz metre. Bunun hızı on, bunun hızı beş. Örnek veriyorum.
Tamam mı? yüz metre bak aradaki fark dakikada beş metre mi?
Tamam.
Aradaki fark beş metre değil mi? Benim on metreyle gidiyorum.
Doğru, doğru.
on metreyle gidiyorum. Bu da beş metreyle gidiyor. beş metre. Bir dakikada ben beş metre aradaki farkı kapatıyorum. Bak dikkat et. Bir dakika geçti.
yüz metreyi kaç dakikada kapatırım sorusunu soracağız.
Şimdi yüz metreyi yirmi katı yirmi dakikada.
yirmi dakika. Tamam.
Şimdi bak şurayı kaç yanlış anlıyorsun. Hocam yirmi dakikada bu da gidiyor. Arkadaşım bak. Birinci dakikada şekilsel çizelim. Birinci şekil A buraya geldi. B buraya geldi. Birinci dakikada yüz metre fark düştü mü doksan beşe?
Tamam.
E, ikinci dakikada burası bak ikinci dakikada burası on metre ilerledi.
Çocuğu getirsene.
Her seferinde beş beş gidiyor ya burası. Buradaki aradaki farkı doksana düşürdü. Yani yirmi dakika sonra aradaki şu farkı yiyorsun sen. yirmi dakika
Hocam onu anladım. Ha ben de başka bir şey anlatacaksınız diye <laughs> bekliyorum. Yo yo, o farkın ben direkt olarak zaten A noktasından başlayan bir kişi B noktasındaki otuz beş metre bölü dakika hızla giden direkt yanına geliyor demedim ki ben.
yok. Ha bak.
sekiz dakikada B noktasına varıyor dedim ben sadece.
sekiz dakikada B noktasına varmıyor canım. sekiz dakikada B noktasına varmaz sekiz dakikada.
Hocam
İşte burayı anlamadım. Niye varmaz?
hocam yüz altmış metreyi sekiz dakikada gitmiyor mu bu arkadaş?
Şimdi bak dikkat et. yüz bizim olur mu canım? Çarpsana elli beşi sekizde. Adam burada. elli beşi sekize çarp bakalım. beş sekizin kırk, beş sekizin kırk. iki yüz kırk metre yol aldı bu adam ya. Adamların hızı burada başlıyor. Değil mi jeton?
He. Tamam.
İşte bu E var ya, bununla çıkabilecek her türlü soruyu çözdürecekler. Biz her dakika hayır, o önemli olan senin bunu yemen.
Hocam başta söyleseydiniz bunu keşke ya.
Yoksa oturur kalırız bak. Çünkü geçmişte bütün öğrencilerde aynı şeyi yaşadım. Ya hocam işte kapatıyor bu da. Ya arkadaşım sekiz dakikada buraya geliyor. sekiz dakikada bu ileri gidiyor. Çok basit. Ha şunu yapabilirsin bak. elli beş çarpı sekiz iki yüz kırk. yüz altmış burada. Burada seksen. Bunu öğrenmen lazım çünkü nerede buluşurlar diye soracak soruda. Kaçıncı metrede buluşacaklar? B noktasından kaç metre uzakta buluşacaklar? seksen buraya geldi. Bu sekiz dakika içinde ne kadar gitti? otuz beş çarpı sekiz, beş sekizin kırk, üç sekizin yirmi dört. Ne kadar gitmiş? yirmi dört, yirmi sekiz, iki yüz seksen metre gitmiş. Aradaki fark bu. Her nereye geldiklerini bulmak lazım. Şimdi bak, bundan sonraki soruya bak.
Hocam bu arada ben o, bu soruyu yüz yirmi üçüncü soruyu hala çözemem.
Bak şöyle söyleyelim. Soruyu çöz, bak sen çözeceksin, ben çözmeyeceğim. Bunun hızı yine aynı elli beş verelim. Şuradaki hızını da otuz beş verelim. Bak soru şey olarak açısal değil. Şurası yüz metre olsun. Tamam mı? Ya e, düz verelim. elliye elliye yirmi beş verelim. Muhammed şuraya bir odaklan bakalım. İkisi de aynı yöne gidiyor. Tamam mı?
Tamam.
Aradaki mesafe yüz metre. Bunlar ilk kaçıncı dakikada buluşur diye soruyor bize. İlk kaçıncı dakikada buluşur? Birinci bir sorumuz bu. Birinci sorumuz kaçıncı dakikada buluşurlar? Şimdi çok basit. Hiçbir şey yapmayalım. Başka bildiğimiz x eşittir v çarpı t. Doğru mu?
Hı hı.
Şunu da geldik. Şöyle açtık. Şu soruyu da şöyle açtık. Bu elli ile gidiyor. Şu yirmi beş ile gidiyor. Şu aradaki mesafe yüz. Doğrusal açtık. Hadi bakalım. Bana söyle bakalım. Kaçıncı dakikada buluşur?
Beşinci dakikada mı?
Şimdi aradaki fark yirmi beş. Her dakika bir dakikada yirmi beş metre mesafe kapadı. Doğru mu? dört dakika sonra.
Yo yo, dördüncü dakikada buluşurlar hocam.
Şimdi dördüncü dakikada bu amcam kaç metre yol alır? Şu amcam.
Dört dakikada mı? iki yüz metre.
iki yüz metre. Bu dakikada kaç dakika metre yol alır?
yüz. Yarısı kadar gidecek.
iki yüz metre. Şurada buluştular. Kaçıncı metrede buluştular? Şu noktada yüz metre iler, yüz metrede buluştular.
iki yüzüncü metrede.
Anladın mı? Şimdi al. Aradaki farkı kapatıyorlar. Bir noktada buluşuyorlar. Aslında ikisi de hareket ediyor. Bu soruda da aynı. İkisi de hareket ediyor. Ama şu arkadan gelen ilk buluşma anını sekizinci dakikada yapıyor. Bizde de dördüncü dakikada buluştular. Aynı soru. Dördüncü dakikada buluştular. Peki bunu çembere çevirdik. Çemberin çevresi iki yüz metre diye verdik. Kaç dakikada bir tur atar bindirir buna?
Dört dakikada bir.
Şimdi burada dört dakikada bir tur. Bitti. Şu sorduğumuz soruya dönelim. Bak bunda sekizinci dakikada bu amcam buna yetişti. Şuradaki bir noktada, kabul mü?
Ama sekiz dakika elli beş metre bölü de az önce e, elli beş çarpı sekizden sekiz dakikada iki yüz kırk metre yol aldığını bulduk biz.
Şurada
sekiz dakikadan daha kısa sürede yetişiyor demek ki.
yüz altmış, bak dikkat et güzel. Şöyle geldik, şunlar için silelim. Şeyden gidelim.
Yani üç dakikada yüz elli beş metre, yüz altmış beş metre gidecek bu. üç dakikada.
Bak senin söylediğin tarzda çözelim bu soruyu. sekiz dakikada sekiz dakikada yüz altmış metrelik mesafeyi kapadığını öğrendik değil mi? sekiz dakikada sekiz çarpı elli beş. beş sekizin kırk. beş sekizin kırk.
Hocam ben galiba bir yeri yanlış kaçırdım. Ee, yani bir yeri kaçırdım. yüz altmış metre bunlar zaten hareketli ya. İşte yani şu şekilde hareket ettiğini düşünürsek o aradaki yüz altmış metre kapanıyor hareket halindeyken ama öyle değil mi?
Evet. Hareket halindeki, ikisi de hareket ediyor çünkü. Hareket, hareket halindeki.
Hareket halindeyken yüz altmış metrelik mesafe kapandı. Ekstra baş B e, hareketlisi hareket ettiği için oluşan ekstra mesafe kaldı yani.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Mesafe hiç oluşmuyor. A noktasından bu araç çıktı.
Of.
Şu C noktasına geldiğinde B araç da C noktasına olmuş oluyor. İlk buluşma anları bu. yüz altmış metrelik şu aralarındaki mesafeyi her dakika azaltıyor ve C'ye sekizinci dakikada ulaşıyor bu. Bu kadar basit. İspatını yapacağım bak. İspatını beraber yapalım. Şurada buluşmaz da şurada buluşurlar. Bak ben sana söyleyeyim. sekiz çarpı sekiz dakika yürüt bunu. Ne yaptı? beş sekizin kırk, beş sekizin kırk, dört yüz kırk metre yol aldı. Tamam mı? sekiz dakikada bunu hareket ettir. beş sekizin kırk, üç sekizin yirmi dört, yirmi sekiz.
yirmi sekiz,
sıfır. on dörtten sekiz çıktı.
yüz altmış.
Farkında mısın? Bak bu arkadaş yüz altmış metrelik mesafeyi kapatıp şuraya geldiğinde, şuraya gel, gelir genel, yüz altmış, buraya geldiğinde ikisi de aynı mesafeyi kapatmış oluyorlar, gördün mü? Aradaki mesafe. Yani sekizinci dakikada bunlar ilk kez buluşuyorlar. İlk kez. Ondan sonra buluştuktan sonra şu çemberi şuraya daha düzgün çizelim Muhammed. Soru şurada. Bu çember iki yüz metre. Buluştu. Bu otuz beş ile gidiyor. Bu da elli beş ile gidiyor. Ve aradaki fark yirmi. Kaç dakika sonra buna yetişir diye soruyorum sana. Hadi bir de buna cevap ver bakalım.
Hocam iki dakika geçse olmaz. Biri yüz, yüz on gidecek, biri yetmiş metre gidecek. dört dakika geçse iki yüz yirmi.
Bak on dakika, on dakikada buluşur. on dakika sonra buluşur. Hocam nereden buldun? Yavrum
Ya siz şey yaptınız. Bir dakikada yirmi metresi iki yüz metreyi kaç dakikada gider? on dakika. O orantıyı yapmıştık zaten.
bak bir dakikada yirmi metre fark atıyor. Bir dakikada yirmi metre şu fark atıyor. Öyle değil mi? Bir dakikada bu elli beş geldi.
Hı hı.
Bu bir dakikada e, iki yüz metreyi iki yüz metreyi on dakikada kapatır. on dakikada farkını atar ve buna yetişir. Her on dakikada bir yetişir. Beşinci kez bir araya saat kaçta gelir? Bak şimdi bu da soru karışıklaştığında ya bir düşünsene en az yirmi dakikadan fazla bir soruya odaklandım. Nedeni şu. Bak gelen sorular. Bir, ikinci turda ikinci kez yan yana gelir. Kaç dakika sonra? İki, yan yana gelmeler sorulur. İki. Beşinci dakikada aradaki fark kaçtır? Üç, tamam mı? Yedi tur attıklarında ilk turu yedi onda attı dolmuş şoförü, ikinci turu attığında ya da beşinci turu attığında saat kaçtır? Hepsinin temeli bu sorudan çıkar. Bunu anlamak zorundasın. Aradaki farkı kapatma süren ne kadar? Yani düşün. Baban önden gidiyor. Sen de arkadan arabayla gidiyorsun. Senden bir saat önce gitmiş. Baban biliyorsun ki baban doksanı geçmez. Sen şuradan çıktın. Aa, babam şu an Söke'de, Söke seksen kilometre dedin. Bak şimdi. Hızını tahmin etmek kolay mı?
Hı hı.
Ben aradaki farkı seksen kilometreyi kaçla gidersem kapatırım. İşte bu da soru. Hepsi aynı tarzın sorusu. Baban gidiyor, durmuyor ama sen daha hızlı gittiğin için şu aradaki farkı kapatıyorsun. Olay bu. Al bak bir, bir sonraki soruya bakalım.
Tamam.
Bir sonraki soruda daha net anlayacaksın. Ne yapmışız? altmış metre ve doksan metre olan iki yaya aynı anda aynı yöne yürümeye başlıyor. Bak şimdi. Bu soruyu ne yapıyor biliyor musun? Şuralara iki tane ağaç dikiyor. Ö S Y M. Şöyle şuna bir park yapıyor. İki park.
Hatırlıyorum öyle soruları ya.
İşte iki park diyor. Al sana yeni nesil soru. Ama soruyu çıplaklaştırdığında hatırlıyor musun? Senin ee, şey sorun vardı geometriden. Ben soruyu algıla diye dikdörtgenler ve kareler.
Evet, denemede vardı hocam.
Denemede değil, senin çözemediğin soruların arasındaydı bu soru.
Hatırladın mı? Böyle bir soru vardı. Onu ben
He, zigzaktan aynen.
bu soruyu böyle baktığında ya neye benziyor? İşte şöyle çizdim ben sana. Dedim ki bu böyle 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 gelinirse zikzak sorusudur. Yani temeli arkadaşlar, temeli, sorunun temeli budur. Bunun üzerine giydirme yaparsın. Temeli anı görürsen gerisi kolay. Bir önceki soru da bunun temeli. Hadi bakalım şu soruya bir bakalım. Hadi bakalım şu soruya bakalım. Cümleye bak. A noktasından dakikada hızları altmış metre doksan metre olan iki yaya aynı anda aynı yöne yürümeye başlıyorlar. A B C dikdörtgeninde elli B C kırk. Şurası elli B C kırk. O zaman burası da elli, burası da kırk. Bunlar aynı anda yürümeye başlıyor Muhammed. Lütfen bu soruya bir konsantre ol ve bir çöz bakalım. Eminim ki bu soruda daha rahat algılayacaksın.
Hocam bu dikdörtgenin çevresi yüz seksen metre.
Güzel.
Ee, onun haricinde dakikada doksan metre gidiyor. Bu doksan metre bölü dakika hızla giden buna e, B diyelim. Diğerine de A diyelim. B yayası iki dakikada bitirir. Diğeri de üç dakikada toplam bitiriyor.
Tamam.
Yani A'dan başlıyor, A'ya tekrar üçüncü dakikada dönüyor.
Güzel.
<clears throat>
Çok güzel gidiyorsun, değil mi?
İlk gezen konumda yan yana gelir. Şimdi bir altmış daha gitti. Of, ben niye anlayamıyorum bunları ya?
Muhammed'im bak şöyle yapalım. Hızlardan gidelim. Bırakalım hepsini. Stres yok. Hızlardan gidelim. Bazen oturmaması için oturmadığında bak dersi tamamen aynı soruyu tıklıyoruz. Anla diye geç beklemeyeceğiz. Arkadaşım bunun arasındaki fark ne kadar?
otuz.
Bir dakika, dakikada bir, bir dakikada otuz metre yol alıyorlar değil mi?
altıncı dakikada mı denk geliyorlar?
yüz seksen metre dedin. altıncı dakikada bir araya geliyorlar dedim. Bitiyorlar. altıncı dakikada yine bunlar yüz seksen metreyi bir daha yan yana gelmiş oluyorlar. Hadi. altıncı dakikada ne diyor? altıncı dakikada nereye gelir bunlar?
İlk kez hangi konumda yan yana gelirler?
A'dan başladılar.
Hı hı.
Şöyle bakalım. altıncı dakikada altı çarpı altmış üç yüz altmış metre yol aldı. Değil mi? doksan çarpı altmış beş yüz metre yol aldı.
beş yüz kırk. Yine A'da şey yaparlar galiba.
Yine, yine A'da bulaşılır. Hocam nereden bildin?
Tam tur atıyorlar.
İyi yaşa.
Hep, hep beraber.
Ma- mantığını bak, mantığını oturtturdum bak. İlk defa tak diye gördün. A'da ya. Hocam nasıl? Şimdi Filiz Hanım oradan şunu söyledi. İyi de nereden anladınız?
E, yüz seksen metre tam tur atıyor zaten.
Şunun tamamı yüz seksen. üç yüz altmış attıysa bu arkadaş buraya geldi. E bu bundan otuz daha fazla, bir tur daha fazla bindirmiş oldu. Bu da buraya geldi. Hepsi A noktası.
Diğeri iki tur atarken e, doksan metre bölü dakika giden üç tur attı işte.
İşte bak bitti Muhammed. Aha da sorunun çözümü. Olay bitmiştir. Başka bir şey gerek yok bak. Gerçekten de kavramış durumdasın. Ya bununla ilgili o kadar çok soru tipi geliyor ki şaşırmaman için kendin o yöntemini kuracaksın. Diyeceksin ki bunlar altıncı dakikada bir araya geliyorlar. E, dakikada otuz metre giderse diyorsun. Bir dakikada otuz metre fark. yüz seksen metreyi altıncı dakika. Aa, soru burada bitiyor. altıncı dakikada nereye gelir bu? üç yüz altmış metre gelir. yüz seksende iki tur attı. Bu altıncı dakikada beş yüz kırk metreye gelir. yüz seksende üç tur attı. Hatta şunu da sorabilir Muhammed. Mantığını oturttuktan sonra. Bunlar bir araya onuncu turda toplam kaç?
Hangi noktada denk gelir?
Gene aynı yerde gelirler. Yani onuncu turda hangi noktada gelirler? Çünkü her attıkları tur ona göre. Hocam bu beş turda, beşinci turda bak iki tur attı.
Tam tur atıyorlar zaten hocam.
üç tam tur atıyorlar. Bunların hepsi tam tur.
Yani bir yani dokuz buçuk falan küsuratlı bir şey sorması lazım.
Hep A'dalar. Aynen öyle.
Atıyorum ki yedi yüz yirminci metrede veyahut da altı yüzüncü metrede hangi noktada şey olurlar, kesişirler. Sıkıyorum yani şu an.
Kesinlikle bak şimdi Muhammed, bundan sonraki konular daha rahat. Şurayı anlaman o kadar önemliydi ki bundan sonraki konularda daha rahat işlem yapacağız.
Bir dersi devirdik ki.